Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim bu Ömer Asaf böyle bebek yüzlü minyon oluşuna bakmayın. Kendisi iki, iki buçuk senedir bizim kursumuzda. Çok güzel Kur'an okuyor böyle. Yani böyle biraz böyle tane tane yavaş okuyor ama hiçbir harfi Allah'ını sekmez, şeyi sekmez yani. Böyle tecvidli okuyor elhamdülillah. Ee, ezberi de elhamdülillah yok. Küçük sureler ezberliyor şu anda kendisi. Zaten işte Kur'an'ı yani ezber yapacak adam biraz Kur'an'ı seri okuması lazım. Yani Kur'an'ı seri oku, okumayan adam ezberde zorlanır. Şimdi biraz Kur'an'ı serileştirmesi lazım ama yine de elhamdülillah Elemtera'dan aşağısını onları biliyor elhamdülillah. Ee, onu zaten yeni ezberledi. Kur'an'ı işte iki, iki buçuk senedir burada ya. Ee, elhamdülillah şimdi şu anda Kur'an'ı güzel okuyor. Bu sene inşallah Allah'ın izniyle bu sene e, yani böyle hafızda başlamayabilir de ama hazırlık aşamasındayız. Bu sene Yasin, Tebareke, Amme falan da hepsini ezberleriz Allah'ın izniyle. Daha sezon yeni başladı elhamdülillah. Ee, yani bizim mesela şimdi bu Talha Hoca'yı zaten tanıyorsunuz. Talha Hoca'yı tanımayan yoktur. Bu kursu şey bu üç yıldan beri burada değil mi? üç yıldan beri burada değil mi? He, elhamdülillah. Bu şey o ezberi çok maşallah o şey artı Yasin Şerif'e geçeceğiz bu sene. O şeyde ve duadan aşağısı bile e, Amme cüzünü biliyor zaten. Amme cüzünde bir iki tane sure var. Onları tam yapamadık ama elhamdülillah. Ee, inşallah bu, bu şeyde Yasin-i Şerif'te fazla ezber, ezberleriz. Ee, artı Allah'ın izniyle inşallah iki bin yirmi altının ortalarına doğru baş yani bahar bahar Ramazan'dan sonra inşallah hafızda başlarız elhamdülillah. Zaten bunu Molla Ahmet tanı tanıyorsunuz değil mi? Ahmet şey derviş. Ahmet Allah Celle Celaluhu buna böyle şey yap. Maşallah diyorum. Siz de maşallah deyin yani ha. Ahmet'e maşallah deyin. Ahmet derviş meşrepli bir adam. Öyle e, ufak tefek şeyleri tenezzül etmez elhamdülillah. Derviş adam. E, işte Kur'an oku, okumayı seviyor. Mesela beni seviyor. Talebeler seviyor. Kursu seviyor. Hocaları seviyor. Efendi Hazretleri'ni seviyor. E, onun dışında çok şey önem vermiyor yani. Elhamdülillah. E, ailesi de çok muhafazakar. Elhamdülillah. Yani Sinoplu babası. Çok muhafazakar. Mütedeyyin bir aile elhamdülillah. Allah bütün aileler öyle yapsın inşallah. Bütün ailelerimiz öyle olur inşallah. Annesi de babası da çok mübarek insanlar. Dünya tatlısı bir insan. İslam'a çok değer veriyor ama yani dünyalık şeylerle çok ilgilenmiyor. Öyle şunum olsun bunum olsun ilgilenmiyor. Hoca olmak istiyor Ahmet değil mi? İnşallah ben de istiyorum Ahmet'in hoca olmasını. Ahmet yani ben ama Ahmet'in hoca olacağını hem de iyi bir hoca olacağını. Bakın bunu işte başlangıç olarak not alabilirsiniz bir yere. Yarın bir gün mesela Ahmet, yani Ahmet zaten şu an yedi sekiz yaşında elhamdülillah, üç senedir burada. Ee, ne olur Ahmet on beş yaşında yani altı yedi sekiz sene sonra Ahmet hoca olur, on beş on altı yaşında Ahmet Allah hafızda tamamlar, Arapçayı tamamlar. Ahmet yani e, heves mesele ne? Heves yani isteyerek yapma. İsteyerek yapma. Ama bu tam şey böyle bizim şey var ya e, Ömer Asaf bu da şeyli, e, baba şeyli, Tokatlı değil mi? Tokatlısı değil mi Ömer? Ha. Böyle bebek yüzlü de olmasına bakmayın ha, böyle ağırdır ha, İmam Azam gibi kendisi. Maşallah. Zaten yakışıklı elhamdülillah. E hoca da biraz yakışıklı canım. Efendi Hazretleri gibi yani. Efendi Hazretleri böyle kısa boylu ton ton yakışıklı ya. Mahmud Efendi Hazretleri. Gülme lan. Bu sen nerelisin?
Ahmet'im. Ahmet şeydi.
Nerelisin diyor memleket nere?
Unuttum.
Aha. Kaç yaşındasın?
Sekiz.
sekiz yaşında insan memleketini unutuyor. Olsun, hatırlarız ama Türkiye'nin neticede değil mi elhamdülillah? Ha. Ee, bu da şey yani bu ailesi de muhaf şey böyle elhamdülillah çok düşkün, dine düşkün. Ee, herhalde anne zaten medrese ehli. Baba değil de anne medrese ehli. Ama kendisi de böyle İmam-ı Azam meşrebi var ha. Böyle ağır, oturaklı yani değil mi? Güzel ama yakışıklı. Böyle hoca değil zaten biraz yakışıklı. Osmanlı ecdadımız böyle bir suç işleyen adamı kafasına sarık güzel yakışıyor diye affedermiş. Ufak tefek suçlarını affedermiş. Buna sarık çok güzel yakışıyor mesela. Yani bana da yakışıyor elhamdülillah. Sarık bütün Müslümanlara yakışıyor ama bazılarına böyle özel yakışır yani mesela. Ee, mesela Cübbeli hocama güzel yakışıyor. Efendi Hazretleri'ne sarık böyle zaten elhamdülillah hemdem olmuş yani. Değil mi? Ama bu Ömer Asaf'a da çok sarık yakışıyor. Zaten bu baştan sona cübbe, şal var. Çok güzel yakışıyor. Eline Kur'an'ı tuttuğu zaman dersin büyük alim gibi elhamdülillah. Zaten inşallah o var. O ışık ben görüyorum elhamdülillah. Allah cümlemizi, yani bütün talebelerin alım gücü aynıdır. Arkadaşlar bütün talebeler yani Kur'an ezberleyebilir. Birisi üç ayda ezberler, birisi altı ayda ezberler, birisi bir senede, birisi iki senede ama hepsinde alım gücü vardır. Yalnız pazarlama işi farklıdır. Hatiplik farklıdır yani. Onu anlatmak farklıdır. O her o bin talebe okur. Mesela bir medrese bin talebe okur. Orada bir tane hatip çıkar. İki tane hatip çıkar. Üç tane hatip çıkar. Yani pazarlamacı diyelim yani İslam'ı anlatabilen, yani iyi kürsüde emr-i maruf yapacak adam o farklı bir şeydir. O meziyettir. O her adamda olma, olmaya, olmaz. Ama alım gücü aynıdır. Herkes takva olur. Herkes işte o bin talebenin bini de böyle çok ihlaslı alabilir. Ama gel gelelim işte anlatım farklıdır. Rabbim Celle Celaluhu inşallah buna o anlatımı da versin. O hatipliği de versin. En, en önemlisi güzel ahlakı versin. Allah cümlemizi takva ile eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.